Hepinize merhabalar. Şimdi sizlere tanıtacağım ürün Michelin'in hava pompası ya da hava kompresörü olarak geçiyor. Dijital basınç göstergeli hava pompası. MC12265 ürünün kodu MC12265. Kutusu bu şekilde. Kutusuna geçmeden önce şöyle söyleyeyim. Ben bunu A101'den 21 Nisan, Nisan 2000'ye almıştım.
İtibariyle 179 TL.
Onu da size ekrana görüntüsünü vereceğim. Gittim A101'den aldım. Her araçta bulunması gereken bir ürün diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim kutuyu. Kutu küçük ve kompakt bir yapıya sahip. Kutumuz bu şekilde. Üstü bu şekilde. İsteyen durdurup görüntüyü hani üzerindekileri okuyabilir ya da şey yapabilir. Şu şekilde. Ürünün içerisinden Nisan 2021'de aldım ama anca fırsatını buldum. Şu şekilde. Ürünün üzerinde bir jelatin var arkadaşlar. Bu şekilde çıkıyor. Başka bir şey çıkmıyor. Başka bir şekilde. Gördüğünüz kablosu çakmaklık girişiyle beraber. İçerisinde 3 adet ucu. Bir de şöylece yapalım. 2 tane farklı dillerde şu şekilde göstereyim. Ve şu şekilde farklı dillerde kullanım kılavuzu. Ürünün içerisinden başka da bir şey çıkmıyor. Bu şekilde ürünümüz. Ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada USB var. Yani 12 volt diye söyleniyor. Ama hiç de sanmıyorum. Burayı denemedim arkadaşlar. Buna hani çok zor durumda kalırsanız göstereyim.
Bu şekilde size ihtiyacınız olacaktır.
Arka tarafında bir sürü yazı var. Okunabiliyorsa okuyabilirsiniz. Bayağı bir yazmışlar. 90 desibel sesi var arkadaşlar. 90 desibel de bayağı bir fazla. Dışarıdaysanız, boş bir alandaysanız fazla gelmiyor da kapalı alandaysanız gerçekten çok fazla geliyor bunun sesi. Şu hemen yan tarafında şöylece göstereyim. Hemen şurasında bir tane sarılı kablosu var ve kablonun ucu döner bir yapıda. Bunu tekerleğin sibobuna iyice yerleştiriyoruz. Sonrasında şu düğmeye basarak çalıştırıyoruz. Herhangi bir şey yok.
Buranın uzunluğu ise 2 metre 70 santim arkadaşlar. 2 metre 70 santim. Ucu da şu şekilde, şöylece göstereyim. Zaten size diğer çekimde de göstereceğim, hava bastığımız çekimde. Şu şekilde yerleşmesi oluyor. Bunu da çakmaklık girişine taktıktan sonra çok rahat bir şekilde kompresör görevini yapıyor. Bence her arabada bulunması gereken bir ürün. PSI değeri, bar ve KPA göstergesi dijital. Şurada göreceğiniz dijital. Şu sarı düğme ile, şuradaki sarı düğme ile istediğiniz gibi PSI bar ya da KPA arasında değiştirebiliyorsunuz. Bir de şöyle 3 tane aparatı var arkadaşlar. Bunları açmayacağım. İşte top şişirebilirsiniz. Şişme yatağınız varsa onu şişirebilirsiniz. Ne bileyim bisiklet şişirebilirsiniz. Yalnız şunun keşke fiş olanı da verselermiş. Çok güzel olurmuş bu kablonun da. Sadece bu şekilde olması, hani mesela motosiklette de taşınabilecek bir ürün. Küçük ama işte gel gelelim ki sadece şu çakmaklık girişi olduğu için motosiklette zor taşınır. Ürünün boyutlarına gelecek olursak arkadaşlar 14 santimetre şöylemesine 14, böylemesine 11 santimetre ve şöylemesine de 5 santimetre. Ürün kullandım ürünü. Ürün gayet güzel. Yani şişiriyor tekeri. Yaklaşık 15 dakika gibi bir süre söyleyeyim. Bu süre zarfında yani sıfırdan diyeyim 15 dakikayı bulur aynen. Ben 8-9 PSI'di yanlış değilse. Oradan itibaren şişirmeye başladım. 9 dakika gibi bir sürede şişirdi. Yaklaşık olarak 15 dakika diyelim yani. 15 dakika gibi bir sürede sıfırdan 32'ye getiriyor. Sizin bu ne işinize yarayabilir? Mesela kamptasınız ya da herhangi bir köydesiniz, yayladasınız, dağdasınız işte. Aracınızla gezerken işte tekerinize yani hani çivi batabilir, ne bileyim cam kesebilir gibi bir şeyler olabilir. Cam kesmesine de şöyle geleceğim. Mesela çivi battı. İlk başta araba giderken zaten fark etmezsiniz. Arabanızı park ettiniz. İşte akşam oldu. Sabah bir uyandınız. Teker şişti. Misal kamptasınız. Nereye gideceksiniz tekersiz? Ne yapacaksınız? Hadi stepneyi takarsınız desek, diyelim ki stepneyi de şişirmeyi unuttunuz. Ha böyle bir ürün, ben sadece senaryo üretiyorum arkadaşlar. Olur ya da olmaz. Ha, durumu kurtarıyor mu? Gerçekten kurtarıyor. Bu şekilde mesela rahatlıkla tekerinizi 15 dakika gibi bir sürede sıfırdan 32'ye getirebiliyorsunuz. Daha sonrasında mesela cam kesme dedim. Aracınızda stepne var. Biraz önce dediğim gibi stepneyi hani havası inik değil. Hiç kontrol etmediğiniz aracı aldığınızdan bu yana. Bir baktınız o da inik. Yani Lastikçi bekleyene kadar, şey bekleyene kadar hani yarılan tekerinizi değiştirip stepneyi takıp şişirebilirsiniz. Gayet güzel, kullanışlı bir ürün. Yani her arabada olması gereken bir ürün diye düşünüyorum kendi açımdan, öyle söyleyeyim. Siz ne düşünürsünüz, ne yaparsınız onu bilmiyorum. Nasıl almak ister misiniz, almaz mısınız? Şu andaki internetteki satış fiyatlarından bilgim yok. Ağırlığına gelecek olursak ağırlığı 0.41 kilogram arkadaşlar, yarım kilo bile değil. Ama dediğim gibi işte hani fazla ses yapıyor. Yani bu ses haricinde çok fazla hani kötü bir yanı yok. Bence gayet güzel, alınabilir bir ürün. Tavsiye ederim. Buradaki dediğim gibi USB kullanır mısınız böyle bir şey ya da çakmakla takıp direkt şarj aletlerini mi kullanırsınız? Orası da size kalmış. Ben denemedim. Yani ne olur ne olmaz, zorda kalırsanız belki işinize yarayabilir. Ama size tavsiyem bununla powerbank şarj edin ki powerbank'ten daha rahat bir şekilde hani telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Güzel ürün. Her arabada bulunması gereken bir ürün.
Şimdi tanıtmış olduğumuz ürünü gördüğünüz gibi Fiesta aracımız var. Bu Fiesta aracımızın lastiğini bayağı bir indirdim. Şöyle göstereyim. Bir de şu arka tekere bakın arkadaşlar. Şimdi bu lastiği size tanıtmış olduğum şu Michelin'in kompresörüyle ne kadar zamanda şişirebileceğiz ona bakalım. Şimdi takım aşamasına geçelim. Yani kompresöre bağlama. Kusura bakmayın, şu anda tek elle yaptığım için çok fazla bir şey yapamıyorum. Şu uç kabloyu şöylece çevireyim, daha mantıklı olur. Şu şekilde gördüğünüz gibi bu şekilde monte edeceğiz. Yani takacağız. Tek elle biraz zor oluyor arkadaşlar. Sonrasında şurada gördüğünüz uç var. Bu ucu çıkartıyoruz. Ve kablomuzu şöylece bırakalım. Bu şekilde sübap, tekerin sübap kısmını arkadaşlar aşağıya getirirseniz daha iyi olur. Çünkü bunun mesafesi yaklaşık 30 santim kadar, çok fazla yetişmeyecektir. Şuralar idealdir. Bu şekilde olursa daha iyi olur. Şimdi şunu çakmaklığa takalım. Kompresörümüze çakmaklığa takmadan önce arkadaşlar dediğim gibi araç Fiesta. Öncelikle aracımızı çalıştırmalıyız. Çalıştıralım ki aküsünün bitmesine engel olalım. Araba çalışır bir vaziyette kalacak. Sonrasında gördüğünüz çakmaklığı çakmaklığa takıyoruz.
Şimdi kompresörün başına geçelim. Gördüğünüz gibi çalıştığından dolayı şu anda 0 gösteriyor. Şu uç kısmını döner bir yapıda direkt şuraya bağlıyoruz. Pardon, subapa bağlıyoruz. Bunu da böylece bırakıyoruz. Bu şekilde gayet ideal bir şey oluyor. Ben bunu camdan verdim. İsterseniz siz kapıyı açıp kapının altından da verebilirsiniz. Sizin için nasıl idealse o şekilde yapabilirsiniz. Biraz gürültülü çalışıyor arkadaşlar. Gürültülü çalıştığı için 3-5 saniyesini size dinleteceğim. Geri kalanını dinletmek istemiyorum. Şu anda gördüğünüz gibi buradaki ölçümde de 3,5 gösteriyor. Şöyle göstereyim. Ölçüm de yapabiliyorsunuz. Şuradan kronometre tutacağım arkadaşlar. Ne kadar olduğuna dair. Bir saniye falan belki hata payı olabilir. Kronometreyi tutup ne kadar sürede şişiriyor. 32'ye geliyor. Şu anda 3,5. 32 yapacağım. 32 yapacağım dedim ama söylemeyi de unuttum arkadaşlar. Ön kapıda şoför kapısının hemen burasında ya da şuralarda ya da genelde şuralarda da olabiliyor. Lastik basınçlarınızla ilgili bilgi vardır. Buradaki bilgilere göre tekerinizi şişirirseniz sizler için çok iyi olacaktır. Arabanızdan da bir o kadar güzel verim alırsınız. Yakıt anlamında, performans anlamında. Dediğim gibi şimdi şişirmeye geçelim. Ben buradan kronometreyi de başlatacağım aynı zamanda. Size bunu da göstereyim. Şu anda tek elli olduğu için biraz zor olacaktır. Şu anda sesini duyuyorsunuz. Bayağı bir sesli çalışıyor. Şöyle bir tutayım. Bayağı bir sesli çalışıyor ve sesli çalıştığı için bayağı bir hareket ediyor. Şimdi ben videoyu geçiyorum arkadaşlar. Size ne kadar sürede olduğunu da göstermiş olacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi 32 PSI bastım. Görünüyor mu ya? Bu ışık da bayağı bir şeyle arkadaşlar ya. Göstermiyor. 9 dakika 23 saniyede.
Yaklaşık sıfırdan diyelim 15 dakika gibi bir sürede tekerinizi şişirebilirsiniz. Bence hayat kurtarır mı? Gerçekten hayat kurtarır bir ürün. Hani lastiğin yarılmasına bir şey demiyorum. Yarıldıysa yapabilecek bir şey yoktur. Direkt istetmeyle değiştirmenizdir. Lastik tamir kitinden ziyade bence Michelin gayet iyi. Bunun muadilleri var mıdır? Elbette ki vardır. Elimde olan bu. A101'e gelmişti. Dediğim gibi A101'den aldım. Gayet de güzel çalışıyor. Beni gayet de güzel idare edecek bir ürün. Her arabada olması gerekiyor mu? Sonuna kadar bence her arabada olması gereken bir ürün derim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.